Arkadaşlar. Ama şu kadar güneşli. Ama dağlarda yaşanan. Ama bu kadar da aynı zamanda yağmurlu bir havada. Ama yağmurluğumuzu veya kabanımızı sırtımıza alarak ama çıkartarak, tişörtle durarak, arazide gezerek, ormanın içinde, aynı zamanda gölün diğer tarafında ilerleyerek belli bir gezi süreci içerisinde diyorum ya, özellikle bütün bir haftanın stresini atmaya çalışmakta dahil tüm enerjiyi takip nedir? Tüketip pazartesi gününe icabında akşama kadar sükunet içerisinde çok sakin bir şekilde çalışacak şekilde yani belli yoğun bir aktiviteyi yapacak şekilde belli bir faaliyet içerisindeyiz. Balık tutamadık. Çünkü gölde durum çok kötü. Su soğuk. Balıklar dipte yatıyor. Hala yumurta atamadı ki sezon açık olduğu halde. Ki bu sene itibariyle, geçen sene de belki böyleydi ama bu sene durum daha da kötü olacak gibi görünüyor. Ama fark da etmiyor. Bu sefer aktiviteyi değiştirip günün tadını çıkartmaya devam ederek bu sefer de ormanın bu tarafındayız. Yürümeye devam ediyoruz. Bir güneş açıyor, bir kapatıyor. Bir ufaktan ufaktan yağmur yağıyor. Sonuç bu bizi yolumuzdan alıkoyamıyor. Her zaman dediğim gibi belli bazı şeylere dikkat etmek, belli bazı seviyelere çıkabilmek kaydıyla doğada çok zor şartlarda kalmak bile belki sizlere çok dokunmayabilir. Evet dostlar, böyle kısa bir videoda daha. Bu parkurun bu kısmını hemen peşin söyleyeyim. Belki parkurlarımız çok olabilir. Parkurlarımız zor da olmayabilir. Kimseye havada atmıyoruz. Ama yaşadığımız bu güzel şeyi, bu ortamı paylaşıyorum arkadaşlar. Çünkü paylaşmayı seven bir insan olmak önemli. Bu güzel bir şey. Evet dostlar, bugün de bu şekilde belli bir parça paylaştıktan sonra bu videoda da sizlere hoşça kalın diyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Çünkü ben bu anın tadını yaşamaya devam etmek istiyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.